Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Evet, şu haritayı seçelim arkadaşlar. Başlat diyelim. Oyunun ismi arkadaşlar Special Forces Group 2 arkadaşlar. Zaten bilenler bilir. Counter yazınca çıkıyor arkadaşlar. Oyun bir güzel arkadaşlar, yani çok iyi. Ben çok beğendim. Arkadaşlar silahlara bakın arkadaşlar. Silahlar çok güzel, görüyorsunuz. Dur Bahattin. Bahattin de yanımda arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Oradan bir tane silah alsana.
Bahattin de yanımda. Evet. Kelebek alak bir tane. Bir tane de makineli tüfek alak.
Para etmiyor.
Yetmiyor mu? Kaç lira ki o?
7000 TL'miz var.
5000.
Tamam. Tamam geri. Oy, M249'a benziyor.
M200.
Yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun böyle. Ben bunu tanıtacağım.
Evet, ama Bahattin bunu benden çaldı.
Hayır. Çalmadım. Kötü oynuyorum.
Arkadaşlar
Bu da yok, çalmadım.
şaka şaka arkadaşlar, çalmadı.
Ben çekecektim zaten.
Şaka yaptım. Herkes biliyor zaten bu oyunu.
Aynen yani. İnşallah biliyorsunuzdur.
Çaldı diye bir şey yok yani arkadaşlar.
Ben bunu eskiden hep oynardım o Yakup. Ama hiç girilmezdi.
Aa bak, beleş silah.
Evet, Yakup.
Beleş silah.
Ama ben bu oyuna hiç giremiyordum hiç yani. Yüklemiştim, hiçbir zaman giremiyordum.
Aga be.
Pompalı vardı galiba. Yok. Keskin nişancı.
Keskin nişancı. Adamlar biraz iyi oynuyor. Dur şuradan biraz.
Hayır. Onlar bot zaten.
Zorluk seviyesi kolay al. Biraz arkadaşlar elimiz ısınsın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Elimiz ısınsın arkadaşlar. Yani elimiz ısınsın arkadaşlar.
boşa sıktın ha.
Lan elim kaydı.
Öyle iş yapmana gerek yok ha Mert. Kırmızı noktaya getir onu.
Biliyorum abi. Fatih biliyorum abicim.
Otomatikman sıkıyor zaten. Neyse dur ben.
Oğlum teröristler kazandı.
Çekirdeği getireyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun hani çok güzel. Ben bayağı sevdim arkadaşlar. Yerde silah var mı? Böyle silah. Hani arkadaşlar oyun çok güzel yani arkadaşlar. Yani siz de oynayabilirsiniz yani arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar, silahın lazeri bile var yani. Çok iyi arkadaşlar.
Allah.
Getirdim ha çekirdekleri.
Silah çok güzel yani arkadaşlar. Allah yanlışlıkla. Yanlışlıkla şuna dokundum.
Yüzüne göstersene istersen. Herkes yüzünü görsün.
Selam. Bu videoya 10 like gelsin arkadaşlar, yüzünü göstereceğim.
10 like mi çok az la.
Oğlum daha takipçim yok gerizekalı.
Var işte ama.
Onlar 10 like mi atacak gerizekalı?
Atarlar belki, nereden biliyorsun?
Mo. Yani ancak şunu bizim askermiş lan. Neredesiniz lan?
Hem de böyle askerini sıktığın zaman para kazanıyor.
Sıkabiliyorsun.
Onu da söyle.
Ya yendik. Evet arkadaşlar yendik. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun çok güzel. 10 numara 5 yıldız bir oyun arkadaşlar.
Ümit abim geldi, ses etme lan. Hani video çıkıyor sessiz olur mu? Kapıyı kapat ha giderken.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun aşırı eğlenceli ve güzel. Bakın buradan da yavaşlatabiliyorsunuz. Şuradaki kalbe basarak arkadaşlar.
Aynen.
Zıplamanın yanındaki kalbe basarak arkadaşlar.
Ben de daha yeni öğrendim bunu.
Ağır çekim alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Bahattin de benden öğrenmiş oldu. İyi arkadaşlar.
Sen de değil ama Ümit abiden.
Evet, bu arada Ümit abi kuzenimiz arkadaşlar. Onu da buradan hatırlatayım.
Aynen. Şu an yanımızda uyuyor.
Evet arkadaşlar.
Böyle oturduğu zaman kusurumuza bakmayınız. Ev ses gelir ki. Öyle değil mi Yakup?
Şunu da alalım ve kazanalım.
Öyle değil mi Yakup?
Ha, kazandık.
Yakup bak yiyorsa tek başına ol.
Nasıl yani?
Basma Ümit abi gibi bir kişi, iki kişi sen bir kişi ol. İkisi iki kişi eder.
Bekle bu el oynayalım. Çıkak o zaman. Ana menü diyek. Ben niye ana menüye bastım ki?
Şu ayarlı.
Ayarlar. Mal biliyorum. Yükselt sesi. Takım dengesi. 0. 300 olsun.
Tamam.
Geri. Yeni oyun. Yeni oyun haritayı seçelim arkadaşlar. Başlat diyelim. İnşallah tek olurum. Tam yani. Evet, 10 kişiler tekim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Alırsın ha.
Biraz erkeklik yaptım arkadaşlar.
Alamazsın onu.
10 bin liramız varmış ya.
12.000 TL.
Of, adam tek attı lan. Oğlum kolay da değil mi bu? Nasıl adam bana tek attı? Ona uğradığını.
Keskin nişancı oynuyorsun oğlum.
Lan çabuk lan.
Baksana herkese keskin nişancı falan var.
Nasıl? Bir nasıl?
Ağır ağır çekimi al, ağır çekimi.
Kaç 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 kaç.
Altta var ağır çekim.
Kaç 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 kaç. Hop. Namusum desteğime. Arkadaşlar bu oyunu Ümit abi çok iyi oynuyor yani kuzenimiz. Kendisi 14 yaşında.
15 yaşında. 15'e girecek oğlum.
14.
15'e girecek.
Öbür sene ta.
He.
Şunu üsttekini alırsak. Gün. Yani arkadaşlar siz de indirip oynayabilirsiniz.
Aynen öyle. Ücretsiz.
Evet arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle ücretsiz.
Gigabyte'da hiç harcamıyor.
Yani arkadaşlar kazandık arkadaşlar. Çünkü kolaydaydı. <laughs> Yok kazanamazdım arkadaşlar, biliyorsunuz. Geliyor lan. Vurdum bir kelle. Hop. Saçma. Aga be. Adam yanımdaymış, görmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani arkadaşlar.
Evet lan.
Ne oldu? İzin ver tıkla. İzin ver, izin ver. Oraya bastığında konuşabiliyor.
Yok ama.
Allah.
Bir ne yapıyorum?
Sensin normal.
Ama kit alalım. Alma. Lan bir Uzi alak. Çift Uzi. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi oyun güzel arkadaşlar.
Nereye ben?
Evet arkadaşlar. 10 dakika oldu. Biz de oyunu bitirelim. Evet arkadaşlar. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Güle güle.